Teknosa'nın 2022 yılında pazar yerine dönüşmesi projesiyle beraber aslında ürün sayılarında çok ciddi adetlerde artışlar oldu. 6.000 adetlerde olan ürün sayılarımız 250.000 adetlere ulaştı. Bu da bizim için yepyeni bir problemi aslında beraberinde getirdi. Çok fazla ürünümüz ve eksik içeriğimiz vardı. İşte bu noktada aslında İçerik Bulutu'nun uzman editör kadrosundan destek almak istedik. Halihazırda devam eden işbirliğimizi aslında bir adım ileriye taşımış olduk diyebilirim.
Biz 34 yıldır eğitim teknolojileri üreten bir şirketiz. Şu anda da özellikle ortaokul, lise çağına yönelik, ilk ve orta öğretime yönelik hem de liseleri geçiş sınavına ve üniversite sınavı, giriş sınavına hazırlık için ürünler üretiyoruz. Bu sebeple çok uzun yıllardır aslında eğitim sektörünün içindeyiz ve çok yakın ilişkilerimiz var. Geçen yıl şu ana kadarki tecrübelerimizi paylaşmak hem de eğitim sisteminin içindeki öğretmenlere, öğrencilere, velilere katkı sağlamak, akıllarına gelen sorularla ilgili içerik bulmalarını sağlamak amacıyla bir kaynak oluşturmak istedik. Bu yüzden de eğitim.com platformunu açtık. Eğitim.com platformunda biz çok sıklıkla ve sürekli yüksek adetli SEO uyumlu içerik paylaşıyoruz. Böyle bir platformu tabii operasyonunu yapmak da gerçekten uzman bir kadro, hızlı ve çevik bir yönetim ve üretim gerektiriyor. Aynı zamanda konu eğitim olduğu için bu üretimin son derece titizlikle, bu içeriklerin son derece titizlikle üretilmesi gerekiyor. Bunu da kurum içinde oluşturmak hem çok zahmetli hem çok pahalı olacağı için içerik bulutuyla ilerlemeyi tercih ettik.
Ben Tezcan Varol, Otelz.com Head of Growth'uyum. Marketing direktörü olarak görev yapıyorum. Biz İçerik Bulutu ile öncelikle blog içeriklerimizde ki ihtiyaçlarımızı çözmek üzere tanıştık. Blog içerikleriyle ilgili çok kapsamlı, detaylı bir brief süreci ve bir anlaşma, özel bir anlaşma sağladık ve şu anda blogumuzu yenileme sürecini tamamen içerikbulutu.com'la birlikte yürütüyoruz. Öncelikle blog içeriklerimiz için başlayan bu süreç elbette diğer landing page içeriklerimiz, SEO ile ilgili bazı içeriklerimizle ilgili genişleyecek. Biz geniş ve kullanıcılarımız için kapsamlı, bilgilendirici ve kaliteli bir içerik oluşturmak istiyoruz. Hedefimiz bu yönde. Bu çerçevede de en iyi içerikleri içerikbulutu.com'la elde edebileceğimizi gördük ve çalışmalarımız devam ediyor.
Ben Ümit Akgün, Polisan Kansai Boya'da dijital pazarlama yöneticisiyim. İçerik Bulutu'yla uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. Tüm içerik ihtiyaçlarımızı hem SEO tarafı için hem işte ürün açıklamaları gibi birçok konuda İçerik Bulutu'yla birlikte ilerliyoruz içerik hizmetleri konusunda. Geçmişten bir tanışıklığım var benim aynı zamanda. Önceki çalıştığım kurumlarda da İçerik Bulutu'yla birlikte paydaş olarak birlikte çalıştık.